Aboubakar daha önceden vukuatı olan bir oyuncuydu zaten. Beşiktaş bu vukuatlarını bilerek transfer etti Aboubakar'ı. Karşısındaki her rakibi kendisinden daha büyük olarak nitelendirdiğini net olarak zaten görebiliyoruz. Takımınıza değil birinci, ikinci, üçüncü stoper olarak yazmayı düşünmeyeceğiniz oyuncular. Attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değsin derler. Ben çok bu teşbihe oturduğunu düşünmüyorum. Kadronuza bakarsınız otuz tane adam var. Çıkartacak on iki tane adam bulamazsınız. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun'un yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu programımızda özellikle derbiyi incelemeye çalışacağız. Derbiyi tabii ki daha çok Fenerbahçe tarafından inceleyeceğiz. Çünkü Beşiktaş genel itibariyle karşılamaya çalışan taraftı. Rıza Hoca'nın sahaya sürdüğü kadroyu gördüğüm zaman ben kendi evinde durdurmaya odaklı bir kadroyla çıktığını fark ettiğiniz zaman zaten e, burada bir kere ev sahibinin favorisinin de deplasmana gelen takım olduğunu net olarak çıkardığı kadrodan görebiliyorsunuz. Umut Meraş çok ciddi problemleri olan bir oyuncu. Bence Umut Meraş bırakın Beşiktaş'ın ilk on birinde yer almasını, yedek olması dahi sıkıntı yaratacak bir oyuncu. Öyle bir kadro yapısı var ki Beşiktaş'ın savunmanın en zeki, en iyi stoperi olarak adlandırabileceğiniz bir oyuncuyu defansif orta saha olarak oynatıyorsunuz. Takımın beyni olan oyuncu Necip Uysal. Beşiktaş Necip Uysal'la Fenerbahçe'nin ofansif orta sahalarının ceza sahası içerisine koşularını engellemeye çalışmak istemişti. Bunu anlıyorum. Bu noktada Necip Uysal tek başına yeterli olmayınca oraya Chamberlain de girdi, Gedson Fernandes de girdi. Stoperler zaten sürekli geri çekilen oyuncular. Amartey de aynı şekilde, Bey de aynı şekilde. Bir tanesi zaten iki tane penaltıya neden olarak kendi seviyesini net olarak göstermiş oldu. Ben Amartey'den de bir penaltı bekliyordum açıkçası. Çünkü ikisi de çok dengesiz oyuncular. İkisi de mesela takımınızda değil birinci, ikinci, üçüncü stoper olarak yazmayı düşünmeyeceğiniz oyuncular. İkisinin de ortak özellikleri sakatlıklardan dolayı geliştiremedikleri, ilerleyemedikleri bir kariyer. Amartey'i zaten e, ilk özelliği stoper mi dersiniz? Orası da tartışılır. Necip'i kesici olarak kullanıp arkasında iki tane de kesici stoperle oynayıp orada sıkı bir blok oluşturmaya çalıştı Rıza Hoca sanıyorum. Fakat stoperler geri kaçınca Necip'in arkası boşaldı. O zaman orta sahadaki üçlünüz, yani dört bir dört bir yerleşiyorsunuz ama burada bir üçlü var orta sahada. Bu üçlü komple üst üste binmeye başladı. Sürekli karşılama modunda kaldı Beşiktaş. Fenerbahçe Beşiktaş'ın tam tersi yönünde hareket etti mesela. Beşiktaş ilk yarıda merkezi sıkı tutup merkezden kaptığı toplarla dribling yaparak Fenerbahçe savunmasını gafil avlamayı düşündü. Ona göre konumlandı orta sahada. Gedson Fernandes'in Necip Uysal'la yan yana konumlandığını görüyoruz ilk yarıda. Birazcık önlerinde Chamberlain vardı. O süre zarfında Fenerbahçe kenarlara açmıştı oyunu. Topla daha fazla oynayan taraf Fenerbahçe olduğu için Fenerbahçe'ye göre şekillenmek zorunda kaldı Beşiktaş. Yani kendi planına geçebilmesi için Fenerbahçe, Fenerbahçe'den kaptığı topları merkezde toplaması lazımdı. Merkezde topladığı pozisyonlarda da top kontrol anlamında sıkıntı yaşayan bir Necip Uysal var orada. Yanında Gedson Fernandes var. Yani bu ne demek? Bütün sorumluluk birinci bölge ve ikinci bölgenin tamamıyla oyunun pozitif sorumluluğu Gedson Fernandes'in üzerinde olacak. Onun bir adım önünde oynayan Chamberlain de ikinci bölge ve üçüncü bölge arasında top taşıma, ara pası yapma, kanat oyuncularını kaçırma, forveti savunma arkasına sarkıtırken atılacak pasların tamamından sorumlu olan oyuncuydu. Burada bakıyoruz, dört kişinin birer tane görevi var. Birer kişinin dörder tane görevi var. Burada sakatlık olmama ihtimali zaten söz konusu değildi. Beşiktaş bu sıkıntıları yaşadı. Sonra ikinci yarıda Beşiktaş oyunu kenarlara açmaya çalıştı. Fenerbahçe oyunu merkeze topladı. Bakın çok basit iki aksiyon. Rakibinizin tam tersi yönünde yerleşiyorsunuz. Orta sahaya da sadece Crespo'yu bıraktı Fenerbahçe. Yani o kadar az tehdit ettiniz ki Beşiktaş'ın pozisyonu yok. Pozisyon bulamadan bitirdi maçı. Bir penaltıyı da zaten Samet'in düşündüğünü uygulayamamasından ileri gelen bir şekilde elde etti Beşiktaş. Onun da altını çizerim. Hani bir gol nasıl attı pozisyonsuz? Samet attırdı. Orada Djiku sektirdi. Samet indirdi. Beşiktaş penaltı kazandı. Beşiktaş golünü bu şekilde buldu. Fenerbahçe açısından bakalım. Fenerbahçe sıkıntılı sürecini atlattı. Fenerbahçe kırılma noktası diyebileceğimiz zaman dilimini sıçrayarak geçti. O zaman dilimi içerisinde mağlubiyet de yaşadı. Berabere kaldığı maçlar oldu. Oyun anlamında düşük düzeyde oyunlar sergilediği oldu. Kötü oyunla bir şekilde oyunu kurtardığı maçlar oldu. Ama şurada çok fazla kendisini zorlamasına gerek kalmadan net bir şekilde deplasmanda üç birlik galibiyet bence başarıdır. Burada şimdi Beşiktaş'ın düşük düzeyli performansından söz ederken Fenerbahçe açısından bir derbiyi az eforla, fazla mücadele etmeden, istediği anda pozisyon bularak, bu noktada zorlanmayarak, her istediği oyuncuyu her istediği bölgede rahatlıkla topla buluşturarak, istediği zaman dribling yapıp oyuncu eksilterek net bir şekilde kendini hırpalamadan bir derbi kazanmıştır ve bu derbi deplasmanda kazanılmış bir derbidir. Fenerbahçe açısından en büyük avantaj budur. Şimdi hep şey diyoruz, şu takım form tutacak, ondan sonra işte şöyle oynayacak, böyle oynayacak, işte şu takım düşüşe geçecek falan. Takımların form durumlarını da, düşüş durumlarını da hepsini bir arada değerlendirdiğimiz zaman takımların çok iyi oynamalarına gerek olmayan süreçlerde aldıkları puanlar sene sonunda daha belirleyici oluyor bence. Çünkü kırılma noktalarıyla yükseliş trendlerinin arasında bir bocalama süreçleri oluyor. Mesela Fenerbahçe bir Avrupa maçında hani feci bir skorla döndü. Geldi burada Beşiktaş'ı deplasmanda kendisine fazla hırpalamadan tık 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 üç tane attı. Rahatlıkla önüne bakabiliyor şu anda Fenerbahçe. İşte bu iki süre zarfında arada geçirdiğiniz zaman dilimi sizin kırılma derinliğinizi belirliyor.
Fenerbahçe şimdiye kadar sürdürdüğü bu süreçte bu kırılma süreçlerinin ilk basamaklarını atlatmış durumda. Lig açısından tabii iki takımın kopup gitmiş, diğerlerinin arkadan el sallıyor olması üzücü olsa da bu biraz da yazın yenilen hurmaların neticesi tabii ki. Kadro mühendisliklerini şu oyuncu bu ligi sallar, bu oyuncu zaten buraya yeterli. Hani şundan şu kadar verim alsak, bundan bu kadar verim alsak şeklinde varsayımlarla kurguladığınız zaman bugün gelinen nokta sürpriz olmuyor. Beşiktaş'ta genel anlamda, Beşiktaş başta olmak üzere diğer takımların genel anlamda bu noktada sıkıntıları nedir? Avrupa'da belirli seviyenin üstünde top oynamış ya da belirli potansiyele sahip olan ama henüz o potansiyeline ulaşamamış herkesi toplayıp getirip, yani bir tane olabilir, iki tane olabilir. Bunları toplayıp getirip bunların maksimum performansı göstereceğini öngörüp buna göre planlamanızı yapıp onları maksimum performansındayken yükselmiş kabul edip yanındakileri de yükselteceği bir kurgu kuruyorsunuz. Kim bu mesela? Salih Uçan bu şekilde yükselebilir. Hacı Ahmetoviç de bu şekilde yükselebilir. Belki Amartey de yükselebilir. Belki Onana'dan da belirli seviyenin üstünde fayda alabilirsiniz. Ama beklentileri üzerinize, üzerine inşa ettiğiniz adam eğer maksimum performansla istikrarlı bir şekilde oynamıyorsa o zaman kadro planlamanız ne olacak? Bu sefer yükselmesini varsayan, sizin yükselteceğini düşündüğünüz oyunculardan dolayı yükseleceğini varsaydığınız oyuncular sizi bir adım ileriye taşımayacak pozisyona gelir. Kadronuza bakarsınız otuz tane adam var, çıkartacak on iki tane adam bulamazsınız. Bu noktada Beşiktaş yönetiminin aldığı kadro dışı kararına saygı duyuyorum. Bunlar bir nevi önceki yönetimin transfer stratejisine karşı da aslında verilmiş bir mesajdır. Oyuncuların neler yaptıklarını bilmiyorum. Aboubakar daha önceden vukuatı olan bir oyuncuydu zaten. Beşiktaş bu vukuatlarını bilerek transfer etti Aboubakar'ı. Bunların olmayacağını varsayarak yine varsayımla hareket etti. Ama işte sezon planlamanız böyle bu kadar fazla varsayımı içinde barındırıyorsa bu kadar tahmin edilemez başarısızlık süreçleri de ihtimal dahilinde oluyor ve ihtimali de daha yüksek oluyor. Ben geçtiğimiz yaz transfer döneminde konuşurken Beşiktaş'la alakalı ne demiştim? Demiştim ki Beşiktaş'ın çok ciddi bir revizyona ihtiyacı var. Bu kadro yamalarla düzelebilecek bir kadro değil. Beşiktaş maliyetli kadroları sürdürülebilir istikrarla taşıyabilecek yapıya sahip bir takım değil. Avrupa kupalarına katılmadığınız zaman verdiğiniz üç milyon, üç milyon iki yüz elli bin euro maaşları siz kaldıramıyorsunuz. Dolayısıyla bir sene Şampiyonlar Ligi'nde beş sene Avrupa Kupalarının dışında mücadele etmek çok cazip bir unsur değil. O yüzden maliyetleri daha düşük, Beşiktaş'ın öz değerlerine daha uygun, daha maliyetsiz bir kadroyla daha fazla mücadele ederek oynaması gerekiyor. Şu anda Beşiktaş takımını tanımlamak isterseniz mesela ne dersiniz? Fenerbahçe için ısıran, fırsat bulduğunda atan, gerektiğinde bireysel yeteneklerle oyuncu, oyuncuların kabiliyetleriyle, meziyetleriyle oyunu çözebilen bir takım dersiniz. Ofansif özellikli bir takım dersiniz. Trabzonspor'a tempoyu istediği şekilde ayarlayabilen iki farklı oyun anlayışına sahip, dilediğinde rakibinin üstüne çökebilen, dilediğinde tempoyu dibine kadar düşürebilen bir takım dersiniz. Galatasaray'ı zaten sıkça bahsediyoruz. Beşiktaş için nasıl bir tanımlama yaparsınız?
Ben yapamıyorum. Hasılı kelam, Fenerbahçe rahat bir şekilde derbiden üç puanla ayrıldı. Rıza Hoca'nın e, Avrupa maçları öncesinde yaptığı açıklamalara baktığımız zaman karşısındaki her rakibi kendisinden daha büyük olarak nitelendirdiğini net olarak zaten görebiliyoruz. Hani bu mesaj olarak altında yatan şeyleri gizlemenin çok anlamı yok. Lugano maçından da çekiniyordu Rıza Hoca. E, Fenerbahçe karşısına da çıkardığı kadroyla e, çekincesini ortaya koymuş oldu. Umuyorum Beşiktaş bir şekilde doğru yolu bulur. Kadroyu yamamaya çalışarak değil, minimize ederek büyümeye çalışır. Beşiktaş'a Avrupa'da son müsabakasında başarılar diliyorum. Mesela bundan sonraki sürecin yapı taşları olabilecek oyuncular orada değerlendirilebilir. Şimdiye kadar forma bulmamış oyunculara bu tecrübe yaşatılabilir. Zaten Beşiktaş'ın grupta bir iddiası yok. Şu pozisyonda Beşiktaş'ın alacağı hiçbir skora Beşiktaş taraftarının zaten itirazı da olmayacaktır. Herkes durumu kabullenmiş durumda. Fenerbahçe'nin liderlik mücadelesi devam ediyor. Fenerbahçe'nin bu noktada fikstürü bence çok olumlu oldu bu zaman dilimine. Yeniden yükseliş trendine gireceği zaman diliminde. Halen liderlik iddiasının bulunduğu pozisyonda Nordsjælland veya Ludogorets'le şu süre zarfında oynamak çok büyük avantaj teşkil etmeyebilirdi. Ama bu noktada bence Spartak Trnava Fenerbahçe açısından daha pozitif takımlardan bir tanesi. Burada liderlik mücadelesini Fenerbahçe'nin sürdüreceğini ve lider olarak gruptan çıkacağına inanıyorum ben. Umuyorum gidebileceği yere kadar da gider Fenerbahçe. Avrupa kupalarında gidebileceğimiz maksimum düzey neresiyse oralara kadar gidelim. Kupa almaksa kupaları da alalım. Önümüzdeki yıllarda bugün gösterdiğimiz performansların iz düşümlerini net olarak göreceğiz. Özellikle önümüzdeki iki sene. Önümüzdeki sene Euro iki bin yirmi dörde katılacak milli takımımız. Önümüzdeki sene bir de şeyi görüyoruz. E, yeniden bir planlama yapıldığını görüyoruz. Yapılmış olan planlamaya baktığımız zaman kulüplerimiz sanki Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa Ligi'ne ve Konferans Ligi'ne direkt gruplardan katılıyormuş gibi planlamalar yapıldığını görüyoruz. Kupamız, yani Ziraat Türkiye Kupası'na yine playoff sistematiği getirilmeye çalıştığını okuyoruz her yerden. Lige playoff getirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Şu detayın altını çizmekte fayda var. Edin Dzeko Fenerbahçe'ye gelmeden önce Inter'de Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Adam buraya geldi, kontratını imzaladı. üç hafta sonrasında takımı Konferans Ligi ön elemesine çıktı. Türkiye milli takımının planlamacıları sanıyorum ki Türk kulüplerinin milli oyuncularını playoff'larda kullanmayı çok önemli görmüyorlar. Bu yapılmış olan planlamalar buna işaret ediyor. Kupayı uzatalım, ligin sürecini uzatalım, her tarafa playoff oynatalım. E, yılda elli dört hafta var, neden bunun elli haftası lig ve kupayla birlikte geçmesin şeklinde yapılmış olan planlamaların kulüplerin üstüne fiziksel ve maddi olarak muazzam derecede yük teşkil edeceğini, futbolun cazibesini arttırmak yerine daha da azaltacağını düşünüyorum. Playoff'larda sezon boyunca mücadelesini seyrettiğiniz takımların sürekli karşı karşıya getirilmesinin bence playoff'un da, ligin de, sezonun da bütün heyecanının söndürülmesi anlamına geleceğini düşünüyorum.
Kupamız zaten inanılmaz cazibesi olan bir kupa değil. Burada böyle elli tane maç yapıp sezon boyunca bir taraftan da kupayı sürdürmeye çalışıp orada da playoff oynayıp finale kalıp kupayı alıp konferans ligine gidiş bileti almak falan. Bunlar attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değsin derler. Ben çok bu teşbihe oturduğunu düşünmüyorum. Umuyorum ki ligimizdeki takım sayısı azaltılarak denenir playoff. Şayet böyle bir şey yapılmayacaksa play-out en azından ligin onuncu sırasının altında kalan takımların kalite düzeylerini daha yüksekte tutmaya yarar. Alttaki takımlar ne kadar yüksek olursa üstteki takımlar ona göre akıllı planlamalar yapmak durumunda kalır ve bu mantık Türk futbolunu yukarıya doğru çekebilir. Takım sayısını arttırmak ya da maç sayısını arttırmak değil. Görüşmek üzere.